Biz yıllardır, yani benim tarihim değil, dedemin tarihi bile bunu anlatamaz. Bu Berdan Barajı ne zaman akmaya başladıysa bizim köyün yapısı oradan içiyor suyu. Daha önce biz bunları merkeplerle, affedersiniz, ırmaktan çekiyorduk. Sonra kuyulardan almaya başladık. Sonradan Demirel zamanında köylerin içine gelen tek çeşmeler vardı. Bacılarımız, analarımız oradan hayvanlarla gelir, elleriyle gelir, bakracılarla suyumuzu götürürler, fıçılarla. Bu tabii kirlilikti. Hijyenlik oranı bakımından çok atık bir suydu. Sağ olsun Vahap Seçer Başkanımız buna el attı. Şu anda dedi böyle kirlilik olan yerlerimizde önceliğimiz olacak. Bunları daha önce arıtmacılar geldi, örneklerini aldılar. Hakikaten kirlilik oranı olduğunu tespit ettiler. Bugün itibarıyla Pamuklu grubundan gelen suyumuza kendi köyümüzü, Çevreli'yi ve Sıraköy'ü dahil etmek için Bismillah dedik, başladık. Hayırlı uğurlu olsun milletimize. Vahap Bey'e teşekkür ediyorum, ekibine teşekkür ediyorum. Şu anda emek verenler işçilerimiz. İşçilerimize özellikle teşekkür ediyorum.
Bu içme suyumuzun böyle olması, sulama suyumuzun olmaması bizlerin canımızı acıtıyor. Ya şükür, şükür yine de bugün için böyle bir faaliyet var. Vahap Seçer olmak üzere ve öbür çalışanlarına, tüm çalışanlarına hepsine teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diyorum. Hayırlı olsun diyorum köyümüze, herkese, bütün vatandaşımıza.
Yıllardır bizim tabirimizle ırmaktan gelen su nasılsa onu kullanmaktaydık. Çamur geliyorsa çamur, milli geliyorsa milli, nasıl geliyorsa öyle kullanıyorduk. Kirlilik oranı çok yüksekti. Bundan sonra bu kirlilik oranından kurtuluyoruz. Pamukluk'tan gelen temiz kaynak suyuna kavuşuyoruz. Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz. Çalışan bütün MESKİ elemanlarına çok çok teşekkür ediyoruz. Hepsinden Allah razı olsun diyoruz.